Can yakıcı, iç acıtıcı çok şey var. Bunları hem bizler konuşmamız lazım hem kamuoyunun konuşması lazım. Adana Baro Başkanı olarak buradayım. Baromuzun Avukatlık Kanunu 95. maddesinde yazan görevlerden birini ifa etmek durumundayım, zorundayım. O da insan haklarının ve temel hak ve hürriyetlerin işlerlik kazanması görevidir. Bu avukatlık kanununda süs olsun diye yazılmış değildir. Anayasalar süs olsun diye hazırlanmış değildir. Uluslararası sözleşmeler keza süs olsun diye hazırlanmış değildir. Ama ne yazık ki ülkemizde sanki bu anayasalar, bu uluslararası sözleşmeler yetmiyormuş gibi habire bir anayasa değişikliği tartışması gündemimizde mevcuttur. Hele bir bu anayasaya uyun bakalım. Bu anayasanın hangi maddesine uyuyorsunuz? Basın özgürlüğüne mi uyuyorsunuz? Yargı bağımsızlığına mı uyuyorsunuz? Mülkiyet hakkına mı uyuyorsunuz? Savunma hakkına mı uyuyorsunuz? Hangisine uyuyorsunuz? Ne yazık ki, ne yazık ki 2017'de yapılan anayasa değişikliğiyle bizim rejimimiz değişmiştir. Bunu hepimiz bu şekilde dillendirmemiz gerekiyor. Bir demokrasi tiyatrosu içerisinde değiliz. Bir monokrasi içerisindeyiz. Ülkemiz 2018 yılından bu yana monokrasiyle yönetiliyor. Tek adam rejimiyle yönetiliyor. Dolayısıyla tek adam rejiminde kime istenirse ona adalet çıkar ve birazdan paylaşacağım örnekler bunun da somut örnekleri. Bu örneklerden biri devlet krizine yol açtı. Dezavantajlı gruplara hukuksal destek diyorsak bunun simgeleşmiş ismi Avukat Can Atalay'dır. Soma'da, Çorlu'da, Aladağ'da Can Atalay'dır. Şimdi biz burada bu basın toplantısıyla bile siyasi iktidarı rahatsız eden bir iş yapıyoruz. Çünkü keyfine göre yapılan yargısal işlemlere çomak sokuyoruz. Bunu kamuoyuyla teşhir ediyoruz. Şimdi Can Atalay niye simgesel, niye kıymetli? Çünkü Soma'daki sömürü düzenini Kamuoyuyla paylaştığı için simgesel değere sahip. Çünkü Aladağ'da o çocukların anne babalarının ifadesini okusanız oturur günlerce ağlarsınız, uyuyamazsınız. O çocukların nasıl cemaatin eline devlet eliyle devlet görevlileri sebebiyle itildiğini o annelerin babaların dilinden dinleseniz uyuyamazsınız. İşte Can Atalay bunları deşifre ettiği için devlet yönetenler için tehlikeli bir avukattı. Tehlikeli bir hak savunucusuydu. Onun için Can Atalay'ın susturulması gerekiyordu. Can Atalay'ı Gezi davasıyla, uyduruktan bir mahkeme kararıyla cezaevine attılar. Milletvekili oldu. Bir taraftan hukuk uygulamak isteyen Anayasa Mahkemesi ama bir taraftan devletin verdiği görev yerine getirmeye çalışan bir yargı organı devlet krizine yol açtı. Can Atalay ismi sebebiyle devlet krizi yaşadık. Burada ne yazık ki monokrasinin sonucu, hiç başka bir yerde aramaya gerek yok. Bu devlet krizi yaşadığımız monokrasinin bir sonucu. Keza Selçuk Kozağaçlı, o da hak savunuculuğunda simgesel bir isim. Duruşmalarını Adana Barosu olarak ve birçok baro olarak takip ettik. Sadece duruşma salonunu görseniz var ya, dersiniz ki 2021-2022 Türkiye'sinde yaşamıyoruz. 1939, 1940 Almanya'sında mı bu mahkeme dersiniz? İçeride sadece Selçuk Kozağaçlı ve 7-8 arkadaşı, onun dışında bütün salonda cübbeleriyle birlikte hukukçular, kendine güvenmeyen, verdiği karara güvenmeyen mahkeme heyeti tarafından kürsünün önüne kalkanlarıyla birlikte alınan robokoplar, yine sanıkların etrafını kalkanlarıyla birlikte çeviren kolluk kuvveti, orası bir mahkeme salonu değildi. O fotoğraf ancak Nazi Almanya'sında çekilebilecek bir fotoğraftı ama Selçuk Kozağaçlı davasında bize bunu yaşattılar. Ölümün kimliği olmaz. Herkes için hak savunuculuğu yapacağız. Bu bazen Hrant Dink olur, bu bazen Sinan Ateş olur, bu bazen başka biri olur. Hiç, ismi hiç bilinmeyen biri olur. 1 Temmuz'da Ankara Sincan Kapalı Cezaevindeydim.
Bu tür kalabalık dosyalarda, bu tür kamuoyunun ilgisi olan dosyalarda salon düzeni kolay kolay sağlanamaz. Duruşmalar geç başlar. Ama biz o gün gittiğimizde tam saatinde herkes yerinde duruşma saatinin başlamasını bekliyor. Derin bir sessizlik, hiç kimsede bir taşkınlık yok. Herkes yargılamanın başlamasını bekliyor. Sanıklar ifadelerini vermeye başladı. Ama mahkeme heyeti sanıklar bir kelime fazla konuşmasın, bir cümle fazla laf sarf etmesin diye öyle bir endişe içerisinde ki ortada hiçbir tartışma yokken ifade hakkını kullanan sanıkları azarlayarak, susturarak, savunma hakkını kısıtlayarak, dosyanın başka taraflara, başka kişilerle ilintisinin sağlanmasının önüne geçerek gerekli tedbiri aldı. Evet, Ayşe Ateş aylarca adalet aradığını bütün Türkiye'yi dolaşarak anlatmasına rağmen o gün orada yine bir cinayet işlendi. Yargı cinayeti işlendi. Tahir Elçi için 8,5 yıl süren ve sonuçta sözüm ona kamuoyunu sakinleştirerek verilen beraat kararı karşısında Sinan Ateş dosyasında 19 günde mütalaya gelindi. Ben bu kadar haksızlık karşısında, bu kadar adaletsizlik karşısında kamuoyunun sessizliğine, kamuoyunun sabrına hakikaten şaşkınım. Bu topraklarda özellikle son yıllarda, tarih boyunca bu topraklarda adaletsizlik var ama hiç bu kadar siyasi iktidarın her şeye egemen olduğu bir dönemi hatırlamıyorum. Bizim bu girdaptan çıkmamız lazım. Bu girdap, bu adaletsizlik, bu insanların, bu yurttaşların hak ettiği bir adaletsizlik değildir. Biz daha güzel bir hukuk düzenini kurabiliriz ama bu anayasayla değil. Anayasa değiştirilecekse kişilere göre değil, toplumun çıkarına göre, toplumun menfaatine göre yeni bir anayasayı konuşmalıyız, yeni bir anayasayı yapmalıyız. Dediğim gibi bu kadar hukuksuzluk bu ülke insanı için fazladır. Bir an önce anayasanın demokrasi, insan hakları, temel hak ve özgürlüklerinin İşlevsel kılınacak sonuçları da içeren hükümleriyle birlikte değiştirilmesi baro olarak da talebimizdir. Bu basın açıklaması gerçekten çok kıymetli. Bu çalışmalarda tüm emeğe geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerek biz baro olarak, hukukçular olarak, gerekse bu anlamda emek veren, mücadele eden adalet arayışındaki derneklerle birlikte bu çığlığı en yüksek sesle haykıracağız ve bu ülkede adalet talebinden vazgeçmeyeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.